Dünya değişiyor. Bunu suda hissediyorum. Toprakta hissediyorum. Kokusunu alıyorum. Eskilerden pek bir şey kalmadı.
Far over the misty mountains cold, to dungeons deep and caverns old.
Zira hatırlayanlardan yaşayan yok artık.
Beyler, videoya geçmeden önce beğenip yorumlarda fikirlerinizi bana özetlerseniz çok sevinirim. Eleştireceğiniz konulara değinirseniz çok sevinirim. Videoda görmek istediğiniz bir şeyler varsa onları dile getirirseniz çok sevinirim. Bol bol yorum yapın arkadaşlar. Sizlerden başka hiçbir şey istemiyorum. İyi seyirler diliyorum. Güzel güzel ilerlemeye devam. DirilişFarmer sıfırdan serisine hoş geldiniz. Sürüne sürüne sıfırdan serisi. Videoya geçelim. Herkese selam arkadaşlar. Şimdi gideceğiz artı 7 bir tane arkadaştan Mirage Dagger alacağız. Bu arada o Cleaver'la Cleaver diyorum ya. Mirage'ler elimde kaldı. Ya Mirage piyasası biraz değişti söyleyebilirim. Altardaki arkadaşlara duyurulur. Ya artı 6'lar 3.5'a görüyorum. 3.600'e görüyorum. 4M 700K'ya görüyorum. Değişik bir şey oldu. Bu arkadaştan artı 7 Mirage Dagger'ı 9.5M'den alıyoruz. Yine 10.5-11M arası satarsam çok daha iyi olur. Ya benim için efsane olur. Yani bakalım, ilerleyelim arkadaşlar. Ben yine pazara koymaya çalışacağım. Bu videoda ufak bir sürpriz yapmayı istiyorum sizlere. Onu da belirteyim. Onu da araya bir yere sıkıştıracağım. Beyler, burada Rogue Priest çitinleri sattık. Bilginiz olsun. Onu da size göstereyim dedim. Priest çitinlerden bu ara iyi para kazanıyoruz hakikaten. Yani 2.5M, 3M civarında, 4M civarında alıyoruz. 5.5'a 6'ya satıyoruz. Yani ne bileyim. Valla hoşuma gitti benim açıkçası. Yine Priest çitin falan bulursam toplayacağım. Onu da size bilgisini vereyim arkadaşlar. Üstümüzde de güzel bir para birikti sayılır. Siz de görüyorsunuz ekranda. Buradan devam edeceğiz. Kalan çitinlerim var. İlave yapmam gereken çitinler var. Onları da pazara koyacağım. Umarım yarına kadar gider. Sizlere güzel bir içerik çıkartırız diyelim. Devam edelim arkadaşlar buradan da. Beyler, burada geri kalan bütün çitinlerim satılı. Bu çitinleri satmak benim yaklaşık 1,5 günümü falan aldı. O yüzden bir günde bir video atmaya çalışıyorum. Çünkü pazar biraz sıkıntılı geçiyor. Bildiğiniz gibi bütün çitinleri sattık. Sıkıntı yok. Güzel. Üstümüzde sadece Mirage Dagger'lar kaldı. 3 adet arkadaşlar. Onu da size göstereceğim birazdan. Şurada 3 adet Mirage Dagger'ımız var. Bir tane de orada var. Ufak bir sürpriz yapacağım bu videoda. Bilginiz olsun, size de durumu açıkladıktan sonra yapacağım bu sürprizi. Haberiniz olsun arkadaşlar. Devam edelim. Konuyu uzatmayalım fazla. Evet beyler. Buradan hemen bir tane TSM alıyorum. Çünkü ikide bir ölüyorum. Son 2 gündür FT'lerde ölüyorum. Ölmek istemiyorum arkadaşlar. Hazır bir şeyler yapacağız zaten. Birazcık daha sağlam olmak istedim. Hemen TSM aldım. Go go FT beyler.
Beyler partiye de girdik. Dediğim gibi hiçbir etkinlikten aldığım hiçbir ödülü göstermeyeceğim. Hafta sonları hepsini satacağım. Hepsini nakite çevireceğiz sizlerle beraber. Orada göstereceğim arkadaşlar. Etkinliklerimize girmeye devam ediyoruz. Partimiz de burada. Buradan büyük bir ihtimal ölmezsek yeşil kutu alırız. Her türlü gideriz yani buradan. Sıkıntı yok. Şu anlık her şey iyi gidiyor arkadaşlar. Biz yine devam edelim sizlerle. Şu arkadaşa şunu vereyim de. TS'sini bassın arkadaşımız. Selam söyleyelim kendisine de, boşta kalmasın. Arkadaşlar şöyle bir şey yaptım. 3.5M'den adam pazarda artı 6 Mirage Dagger satıyordu. Ulan dedim ben bunu alayım, <laughs> tamam mı? Geçerse de geçmezse de böyle göstereyim dedim. 3 tane pat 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 attım. Anvil'in orada OBS'i açtığım zaman biraz sıkıntı çıkartıyor arkadaşlar. Kasma donma yapıyor o yüzden. 3 taneyi de arda arda attım. 2 tanesi geçti, bir tanesi yandı. Buradan tertemiz 10M kıtladık. Ufak bir upgrade yaptım. Abartmayın, tamam mı? Siz abartmayın. Çok ufak çaplı bir upgrade'ti bu. Maksat birazcık şenlenelim, birazcık bir şey olsun diye. Ara ara böyle ilaveler edeceğim. Bilginiz olsun. Şimdi geçelim. Çarımızın birkaç takviyesi var. Onları halledelim. Onları sizlere açıklayayım. Sonra da devam edelim beyler. Beyler ben size durumu çok kısa özetleyeyim. Şimdi bir arkadaş YouTube'dan, iki arkadaş daha doğrusu, itemim olmadan JR girdiğim için haklı olarak, haklılar, köküne kadar haklılar. Arkadaşım takıların yok, eksiklerin var, sen JR giriyorsun, böyle ayıp oluyor. Ve benzeri ve benzeri yorumlar geldiği için doğru söylüyorlar, haklılar, bir şey diyemedim. Ve sonra JR'ye giriyorken JR alanına geldiğimde bir arkadaş şöyle bir teklif yaptı. Kardeş dedi, ben sana dual rol vereyim, PP vereyim, bir de Elf Belt vereyim dedi. Sen rollerin 10'ar M'sini şimdi ver dedi. Yani 24 M parayı ver bana. İkişer M'den veriyorum dedi Elf Belt'le PP'yi. Tamam dedik. Rollerin parasını da bir dahaki ay başı verirsin dedi 10'ar M daha. Böyle daha ucuza verdi ama farkındayım, biliyorum, tepki gösterebilirsiniz, haklısınız, bir şey diyemiyorum ama bu sefer de ben tepki yiyorum. Şunun açıklamasını yaptı bana. Sana nakit para lazım oluyor. Yani ve benzeri itemler alıp sattığın için sana nakit lazım oluyor dedi. Ya ben de kabul etmek zorunda kaldım. Aybaşı geldiği zaman söz 10'ar M'sini hemen vereceğim. Bir süreliğine borç aldım böyle, bilginiz olsun. Yani adamdan 20 M'den 2 tane item aldım. Onların 10'ar M'sini de sonra vereceğiz arkadaşa bu ay başında. Sizin bilginiz olsun beyler. Şimdi bir de şöyle bir şey yapacağım. Kendime gideceğim. 2 tane takı alacağım arkadaşlar küpelik olarak. Onları size birazdan göstereceğim. Öyle öyle devam edelim. Takıları en azından şimdilik tamamlayalım geçici sürede olsa. Çarı da en kısa sürede okçuya çevireceğim. Bilginiz olsun sizin de. Şimdi gidelim 2 tane küpeyi de alalım. Öyle JR'e girelim arkadaşlar bu sefer. Evet beyler, çarı ufak ufak hemen hazırlıyoruz arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim farm için. Premium düşünüyorum. Şimdilik önceliklerim de var. Bilmiyorum ama hangisini yapacağız. 2 tane takımızı da buradan aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Biraz ucuza kaçmak istedim. 5 tane Mirage Dagger'ımız var. Oradan da güzel bir para gelecek.
Yani çarın takılarına yatırım yaptık. Yani 80-90M civarında da nakit paramız olacak birazdan. Mirage Dagger'ları da bugün satmayı düşünüyorum. Onu da size söyleyeyim. Toplu beraber hafta sonu inşallah güzel gireceğiz arkadaşlar. Bir problem, bir aksilik çıkmadan. Şu Mirage Dagger'ı basmamız iyi oldu. Oradan size söyleyeyim yani 10M Avanta'dan gelmesi güzel olacak gerçekten. Böyle ufak ufak yerleştirim ama bir dahakine söz size upgrade'i göstermeye çalışacağım. Videolar altta çok biriktiği için bilgisayar kasma donma problemleri yapıyor arkadaşlar. O yüzden yapamıyorum. Kusura bakmayın. Devam edelim, JR'ye girelim beyler şimdi sizlerle. Herkese JR'den merhabalar arkadaşlar. Şimdi JR'ye girdik. Partide price yok ama çok güzel bir şekilde magelerimiz var. Ya bir şeyler yaparız diye tahmin ediyorum. İtemlerimiz de var az çok. Ufak çaplı da olsa ne olur ne olmaz diye bulunduruyoruz itemleri yanımızda. Yani belki devaya gidebiliriz. Magelere güveniyorum. Bellerine kuvvet. Birazcık mana potu yiyecekler. Olsun ama magelerimiz sağlam gibi duruyor arkadaşlar. Bir şekilde bir şeyler yaparız bu FT'de de. Şimdi ben burada kapatayım. FT sonuna doğru veyahut da devaya gidiyorken gösteririm arkadaşlar sizlere. Beyler yemin ediyorum mageler var ya canavar canavar. Vallahi canavar bak şu Warrior'da sağlam tutuyor. Yemin ediyorum yüzdelerle falan beraber gayet iyi ilerledik bu arada. Onu da söyleyeyim size. Yüzdeyi bir koyuyorum. Canavarın zaten yarı canı gidiyor magelerle beraber. Şimdi devayı gösterir göstermez kapatacağım arkadaşlar. Size sonucu sürpriz olsun. Haftadan haftaya toplu beraber etkinliklerden ne kadar kazandığımızı, etkinliklerin önemini de göstermiş oluruz video sonlarında. Deva boş, ben burada kapatıyorum. Sürprizi kaçmasın, görüşürüz. Beyler burada 5 tane Mirage Dagger'ı da 9M 600K'dan satıyoruz arkadaşlar. Mirage Dagger'ların piyasası biraz fazla düştü beyler. Onu söyleyeyim size. O yüzden böyle oldu. Bu arkadaş bir şey yazdı. 9.5'ten alayım diyor. Yürü git, biz burada 9.6'dan satıyoruz kardeşim. 9.5'e buyu da var. 10.5'a seli var. Ya ben zaten 10M'e aldım ama bu sefer de toplu satmak biraz sıkıntı olacak beyler bizim için. Ben burada trade'den vereceğim direkt. 9, 18, 27, 36, 45, 46, 47, 47,5, 100'er K gelecek. 48, 48 M şu an verecek arkadaşlar bize. 48'de beraber burası yine bayağı bir güzel şekilde artacak. Bankada birkaç çöpüm vardı. Onları falan da sattım arkadaşlar. Çardaki net parayı görmek için. Böyle iyi oldu. Tamam. Hayrını gör kardeş. Eline koluna sağlık. Hayrını gör. 5 tane dedim. 6 tane demedim. Şimdi beyler 85M artı 2 tane rollere para verdik. 20M rollere verdim. 2'şer M bunlara verdim. 4M 8M de bunlara verdim arkadaşlar. 24 32M. Yani 100M'yi devirmişiz. Bu güzel bankada zaten etkinliklerimi şeyleri birlikte. Onları haftaya göstereceğim. Cumartesi günü özel video olarak gelecek arkadaşlar. Şimdi bakayım ben pazara dolanayım. Bir şey bulursam, bir şey alırsam onları size gösteririm. Yoksa da devam ederiz arkadaşlar.
Beyler 10 dakikaya tamamlamam için 1,5 dakika daha lazım. Onu da 5.5 M'yi feda ederek yapıyorum. Yaklaşık 94 tane biz Abyss Gem alacağız arkadaşlar buradan. 5.5 M'lik 80 M'yi bankaya atacağız. Bakalım oradan bize ne çıkar ne çıkmaz bilmiyorum ama inşallah Warrior göğüslük çıkar arkadaşlar. Bu Warrior göğüslüğü çok istiyorum gerçekten. Şimdi ben burada kapatayım arkadaşlar. Kesme bölümünde, kesme bölümü diyorum ya. Kırdırma bölümünde görüşürüz diyelim. Beyler 94 tane Abyss Gem'i kırdık arkadaşlar. İçlerinden bize 1M 150K civarında bir keş para geldi. 5 tane de çitin geldi arkadaşlar. Şimdi yarınki videoda da bunları basarız. Videoyu tamamlamak için bunu yaptım. Şimdi ben gideceğim arkadaşlar. Bu pazarı kuracağım. Bankadan da 80 M'mi alayım. Bu pazarını kuracağız arkadaşlar. Sadece ufak bir şansımı denedim. Belki Warrior göğüslük atar diye. Çünkü onun artı 7'si 30M'ye yakın bir para yapıyor. Onu direkt güzel bir şekilde upgrade yapardık ama yani şöyle düşünün, bu Rogu göğüs, Rogu donluklarda yaklaşık 17-18M civarında seli var. Yarın bunlara upgrade yapacağız. Şimdi gidelim şurada pazarımızı kuralım arkadaşlar. Çitin buy pazarımızı. Görüşmek üzere diyorum. Yeri de şurada bir yerde olacak arkadaşlar. Karışık bir şekilde alacağım. Şuraya koyacağım pazarı. Karışık bir şekilde alacağım. Çünkü Mage Price almaya çalışacağım daha çok. Çünkü Rogu'ler genelde pek iyi satılmıyor. Ama onlar çok seri gidiyor ucuz olduğu için. Görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Yarınki değil öbür günkü videoda. Allah'a emanet olun. Beyler ben burada pazarımı kurdum. Bu videoyu videonun başında da izleyebilirsiniz. Bilginiz olsun. Pazarı kurduk. Çitinlerimizi bu pazarını açtık. Umarım yarın 3-5 bir şey sallarlar. İçeriğimize sağ salim devam ederiz. Elimden geldiğince videoların sayısını arttırmaya çalışıyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum.
Dünya değişiyor. Bunu suda hissediyorum. Toprakta hissediyorum. Kokusunu alıyorum. Eskilerden pek bir şey kalmadı.
Far over the misty mountains cold, to dungeons deep and caverns old.
Zira hatırlayanlardan yaşayan yok artık.